Okan Bayülgen. Televizyon programcısı, sinema ve tiyatro oyuncusu, tiyatro yönetmeni, dublaj sanatçısı ve fotoğrafçı Okan Bayülgen yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış dörtte Cihangir'de dünyaya geldi. Henüz altı yaşındayken öz babası Albay Hamit Bey ve annesi Ayla Hanım boşandı. Ardından annesi ve babası boşandıklarını anlamaması için Bayülgen'i yatılı bir okula yazdırdı. bin dokuz yüz yetmişte Bayülgen, annesi ve babasının ayrılmasından sonra dedesi ve anneannesiyle yaşamaya başladı. Daha sonra Göztepe'deki Taç Mektep'ten ayrılarak Şişli on dokuz Mayıs İlkokulu'na geçti ve buradan mezun oldu. Ardından Galatasaray Lisesi'nde öğrenimine devam etti. Okuldaki öğrenci kulüplerinden müzik, edebiyat, folklor gibi konularda etkin oldu. Ardından annesi Ayla Hanım onu Bodrum'a çağırdı ve Galip Fen Lisesi'ndeki altı yılından sonra Bodrum Lisesi'nde devam etti. Sonrasında ise Şişli Lisesi'nden bin dokuz yüz seksen dörtte mezun oldu. O yıllarda psikolojik sorunlar yaşayan Okan Bayülgen psikiyatri desteği de aldı. Bunun ardından bin dokuz yüz seksen dört yılında fotoğraf eğitimi almak için Fransa'ya gitti. Tosr Üniversitesi Hukuk ve Ekonomik Bilimler Fakültesi'nde hukuk okumaya başladı. Ardından fikir değiştirerek aynı üniversitenin ekonomi bölümüne geçti. Üniversitedeki fotoğraf ve tiyatro kulüplerinde çalıştı. Orada bir yıl okuduktan sonra ekonomi eğitimini yarıda bırakarak Türkiye'ye döndü ve Mimar Sinan Üniversitesi Konservatuvar Bölümü sınavlarında başarı göstererek buradaki eğitimine başladı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında mezun oldu ve aynı üniversitenin Sosyal Bilimler Fakültesi'nde master yaptı. Devlet Tiyatrosu'ndaki en genç yönetmen olarak bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında çeşitli oyunlar yönetti. Bazı oyunlarda oynayan Okan Bayülgen, bin dokuz yüz doksan birde Kent F M Son Saatler adlı bir programda radyoculuğa başladı. Bu sıralarda genç, Indiana Jones dizisinin Türkiye'de çekilen bölümlerinde rol aldı. bin dokuz yüz doksan üç yılının sonunda Trabzon Devlet Tiyatrosu'na tayini çıktı. Rejisi kendisine verilen bir oyun yönetim tarafından kaldırılınca bin dokuz yüz doksan dört yılında istifa ederek şansını radyo ve televizyon alanında kullanmaya karar verdi.
Tiyatrolarda haber spikerliği ve programcılık yapmaya başladı. Televizyona geçtikten sonra da radyoda işler yapmaya devam etti. bin dokuz yüz doksan beşte Radyo Contact'te çalışmaya başladı. doksan yedide Kiss F M'de Okan Bayülgen On Air programını sundu. Özellikle bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yılında Drive Time'da yayınlanan Radyo D'deki Hayat Bilgisi programıyla dikkatleri üzerine çekti. iki bin bir yılında ise Radyo Contact'te Yol programıyla karşımıza çıktı. İlk televizyon hayatına ise Satel T V'de klipler sunarak başladı. A T V ekranlarında gece yarısında yayına başlayan Gece Kuşu adlı programıyla tanındı. Ardından şov tarzını yüz gece boyunca televizyon çocuğuyla devam ettirdi. Bu arada iki yıl kadar ekranlardan uzak kalan Bayülgen, Kanal D'de yayınlanan Zaga'yla geri döndü. Zaga, Türk televizyon tarihindeki uzun soluklu ve özgün bir program olarak kendine çekirdek bir izleyici kitlesi oluşturan Okan Bayülgen, Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz ve Beyazıt Öztürk'le birlikte dönemin yükselen dört şovmenlerinden biri oldu. iki bin dörtte Herkes Bunu Konuşuyor'la karşımıza çıkan Bayülgen, eğlenceli olan ama eğlence programı olmayan, izlenebilirliğin bir arada sunulduğu alternatif bir yayıncılık örneği sundu. Daha sonra iki bin beş yayın döneminde televizyon makinesiyle izleyiciyle buluştuğunda bu sefer Hakkı Devrim'le beraberdi. Sinema oyunculuğuna Mustafa Altınokullar'ın yönettiği bin dokuz yüz doksan altı yapımı İstanbul Kanatlarımın Altında filmiyle başlayan Okan Bayülgen, canlandırdığı Salih karakteriyle Sadri Alışık en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Ağır Roman, bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı Romantik, iki bin yapımı Oyun Bozan, iki bin bir yapımı Hemşo ve Komiser Shakespeare, iki bin iki yapımı Sır Çocukları ve Gülüm adlı sinema filmlerinde, ayrıca Utanmaz Adam ve Size Baba Diyebilir Miyim adlı T V dizilerinde rol aldı. Aynı zamanda etkileyici ses tonu, etkin vurgulamaları ve düzgün Türkçesiyle aranan seslendirme sanatçılarından biri oldu. Ve bugüne kadar çeşitli yabancı animasyonlar ve filmlerin Türkçe dublajlarında bulundu. Okan Bayülgen iki bin dokuz yılında yönetmen Metin Güngör'ün de çektiği Renklerde Kaybolan Hayat, Fikret Mualla adlı sinema filminde oynadı.
iki bin on üç Mart ayında T V sekiz ile yollarını ayıran Okan Bayülgen'in yeni adresi Beyaz T V oldu. Ayrıca iki bin on üç yılında Saadettin Saran'ın sahibi olduğu yüz dört nokta iki frekansından yayın yapan Radyo Trafik İstanbul'da kitap okumaları dinleyiciyle buluştu. iki bin on üç senesinde Hakan Bayülgen'le kurduğu Bayülgen Bayülgen Danışmanlık Şirketi ile marka ve imaj danışmanlığı yaptı. Son olarak iki bin on altı Altın Kelebek Ödül Töreni'ni sunan Okan Bayülgen'in Diriliş Ertuğrul dizisine yaptığı yorum ekiple aralarında bir gerginlik yaşatmasına sebep oldu. Ve bu da bir krize dönüştü. Yaşanan kriz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kadar ulaşmıştı. Bayülgen özür dilese de fayda etmedi. Aynı zamanda Okan Bayülgen özel hayatıyla da gündemden düşmeyen isimlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. İlk evliliğini çok genç yaşta tanıştığı ve sadece on üç gün sonra bir Fransız kadınla yapan Bayülgen'in bu evliliği fazla sürmedi. Kısa süren bu ilişkiden sonra ikinci kez tekrar nikah masasına oturdu. Daha sonra reklamcı Gaye Hanım'la evlendi ama bu evlilik de boşanmayla sonuçlandı. Okan Bayülgen üçüncü evliliğini ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında oyuncu Zeyno Günenç'le yaptı. Ancak çift on altı ay evli kaldıktan sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında boşandı. Ve uzun zaman sonra bir Ocak iki bin dokuz tarihinde Şirin Ediger'le yeni bir aşka yelken açtı. Çift Roma'daki Türk Büyükelçiliği'nde sade bir nikahla evlendi. Bu evliliğinden yine aynı yıl İstanbul adında bir kızı oldu. iki bin on dört yılında ise Şirin Ediger'den boşandı.